Kaan Taşaner, dizi ve tiyatro oyuncusudur. Tiyatro sanatçısı Sacide Taşaner'in oğludur. Konya Selçuk Üniversitesi Konservatuarı Oyunculuk Ana Sanat Dalı mezunudur. Boğa burcundan olan Antalyalı oyuncu bir yetmiş yedi metre boyunda ve yetmiş beş kilodur. Sevgilisi Seray Dura'dır. Kaan Taşaner'in menajerliğini Cem Tatlıtuğ yürütmektedir. Mavi tikli resmi Instagram hesabında yüz kırk sekiz bin takipçisi bulunmaktadır. Kaan Taşaner, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Isparta'da ailenin tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğu Antalya'da geçti. İlkokulu Antalya'da Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okudu. Oyunculuğa ilk adımını, Karanlıkta İlk Işık Kubilay adlı tiyatro oyunuyla attı. Ardından iki bin dört yılına kadar çeşitli oyunlarda sahne aldı. İlk kamera önü oyunculuğu deneyimini Büyük Buluşma adlı televizyon dizisiyle yaşadı. Takip eden yıllarda dizi oyunculuğu kariyerine, tiyatro ile birlikte devam etti. iki bin on iki bin on iki yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Fatmagül'ün Suçu Ne adlı dizide Erdoğan Yaşaran rolünü kabul etti ve bu sayede, adını ilk kez sürekli ve önemli bir projede duyurmuş oldu. iki bin on iki yılında Kanal D sitesinde yapılan bir ankette ikinci en iyi erkek oyuncu seçildi. iki bin on üçte Kuzey Güney adlı T V dizisinde Şeref Komiser rolünü canlandırdı. Yine iki bin on üç yılında başrollerinde yer aldığı Kayıp dizisinde Kemal Özdemir karakteriyle izleyiciyle buluştu. iki bin on altıda Rengarenk dizisinde Can karakteriyle yer aldı. iki bin on dört ve iki bin on sekiz yılları arasında başrollerinde yer aldığı Diriliş Ertuğrul dizisinde Gündoğdu Bey karakterine hayat verdi. iki bin on sekizde Şahin Tepesi dizisinde Erkan Sarpkaya karakterini canlandırdı. Yine iki bin on sekiz yılında yayınlanan Mehmetçik Kut'ül Amare dizisinde, başrolde Süleyman karakteriyle büyük beğeni topladı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Markus ve Matias karakterleri ile iki farklı rolde izleyici ile buluştu. iki bin yirmi birde Kanunsuz Topraklar dizisinde Yavuz karakterine hayat verdi. iki bin yirmi ikide Star T V televizyon kanalının dizisi olan Gecenin Ucunda dizisinde Mert karakterini canlandırdı. Başarılı aktör yeni projelerde yer almaya devam etmektedir.